Bana kaçakçıymış gibi geliyor ama. Bomba soktum bagaja diyor. Ben göstereceğim birazdan o bagajı. Ben bir boşaltayım da sen bir gör. Şuraya bir indirelim baba.
Akrunur masz minut czas.
Bak bak sadece zamanımı harcıyorsun diyor. Cenk'ciğim sana sormayacağım kardeşim ben burada ne yapacağımı. Bak yüz verdik aslarını istiyor bu adamlar ya. Allah Allah. Arkadaşlar mor ışık baktığımızda bir tane kaçak mal yakalarsak Cenk'i postalıyoruz abi. Temiz. Vallahi burası da temiz. Ulan Cenk artistlik yapmasaydın seni ülkeye alacaktım biliyor musun? Görme... Mehmet çekil önümden. Görmemezlikten gelecektim. Dur bakayım. Yok abi burada da bir sıkıntımız yok. Burada da bir sıkıntı yok. Şurada var mı bir şey bir bakalım. Arkadaşlar yayında kalan tüm kardeşlerimiz sırayla kaçakçılar ya da yolcular rolüne bürünecek. O yüzden beklemede kalın. Ekrana çift tıklamayı da unutmayın. Bak şöyle yapıyorsunuz. Ekran oyunun olduğu yere, şu varili gördüğünüz yere hızlı hızlı böyle çift çift tıklıyorsunuz. Ekranda böyle bir beğen simgesi çıkıyor. İşte o zaman beğenmiş oluyorsunuz yayını.